Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Hava nemlendirici kamera aldık. Yani gizli kamera, hem hava nemlendirici buhar veriyor. Aynı zamanda gizli kamera. Yani adamlar gerçekten yapmış abi yani. Yani şeytanın bile aklına gelmez ya. Şuna bir bakar mısın abi? Yani hava nemlendirici görünümlü gizli kamera. Şurası şarj girişi ve kamerayı da göstereyim. Şurada gördüğünüz gibi. Yani abi şeytanın bile aklına gelmez. Şuna bakar mısın yani? Ne HD kart girişi görünüyor, ne bir şey görünüyor. Gizli bölümüne yapmışlar şu içeriye. Yani şunu açıp bir baksan kamera olduğunu bile bilemezsin yani. Öyle söyleyebilirim. Kullanma kılavuzu var. Hangi uygulamayı indireceğine dair gösteriyor. HD Live Cam diye geçiyor burada. Şöyle gördüğünüz gibi. İçeriğinden kablosu var. Kablosunu da göndermişler şu şekilde. Şimdi bunu açalım, içeriğini görelim. Bakalım içeriğinde neler varmış. Ve açtım arkadaşlar. HD kart girişi burası. Buraya da şarj girişi yapmışlar ama bu bunun değil. Gücü de şuraya vermişler. Bu da renklendirme arkadaşlar. Yani toplam 7 rengi var bunda. Gece lambası olarak da kullanabiliyorsunuz. HD kart girişini de takalım arkadaşlar. Bunun bir de kaydını da yapalım. Bunu da tekrar geri yerine takalım. Ve ihtiyacımız olan suyu da koyalım. Yani nemlendiriciyi kullanmak isterseniz tabii. Kullanmasanız da olur. Şu pamuğumuzu da ıslatalım. Islatmadan da buhar vermiyor. Kablomuzu da takalım. Yanına da powerbank'i getirdim. Evet arkadaşlar, şimdi nemlendirici kameramızı çalıştıralım mı? Öncelikle mesela buharımızı açalım. Gördüğünüz gibi. Yani isterseniz buhar olarak kullanabilirsiniz. İsterseniz gece lambası olarak kullanabilirsiniz. Toplam 7 rengi var. İstersen nemlendiriciyi kapatabilirsin. İstersen ışıklarını da kapatabilirsin. Diyelim ki ben bu kamerayı alacağım. Powerbank'i takacağım. Çekimini bu şekilde yapmak istiyorum diyorsunuz. Şimdi arkadaşlar bunun bu şarjlı değil. Yani normalde güç vermeniz lazım. Mesela diyelim ki powerbank'le güç verdiniz. Powerbank mesela toplam 10.000 mAh'sa eğer, yani ortalama 12 saatlik çekim yapıyor. Mesela 20.000 mAh'sa eğer toplamda 24 saat çekim yapıyor arkadaşlar. Bundan bilginiz olsun.
Ve şimdi ben kendimi çekeceğim. Videosunu da koyacağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, kameramızı buraya kurduk. İstersen ışığımızı kapatabiliriz. İsterseniz nemlendiriciyi açabiliriz. İstersen kapatabilirsin. Bu şekilde dursun diyorsan bu şekilde döneyim ben. Evet, çekimimize başlıyoruz. Yani gerçekten de efsane bir görüntü kalitesi var. 4K çekimi var bunda. Ve şimdi gece görüşüne de bakalım. Gece görüşü var mı? Maalesef bu sınıfta kaldı. Yani gündüz çekim için uygundur. Yani bana kalırsa gerçekten de muazzam bir görüntüsü var. Videolarımızın devamı gelecek arkadaşlar. Takip etmeyi unutmayınız. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın, dostça kalın.